Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Koç burcu'nun haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 2 Ocak Pazartesi günü Merkür Neptün arasında 60'lık bir açı var. Daha hayalperest, daha sakin, hassas bir yapınız olabilir. İmajinasyonunuz çok güçlü olabilir. Hayal gücünüz çok güçlü olabilir. İletişimsel alanda daha sakin ve anlayışlı olabilirsiniz. Müzik, şiir ve edebiyatla ilgilenebilirsiniz. Ruhsal konuları araştırabilirsiniz. Bir anlaşmayla ilgili, ticaret veya eğitimle ilgili bu alanlardan hani size bu alanla ilgili size bir yardım ve destek gelebilir. Daha çok burada sizin nedir? İşte 10. evinizle 12. eviniz arasında birazcık daha hani böyle kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili biraz daha hayal kurma, plan yapma, ne yapacağınızı düşünme, biraz daha hani bu alanda kendinizde kalma, düşünme gibi bir durum veya işte bir şifa çalışması, bu alanı çözmek adına, bir karar almak adına bir şifa çalışması olabilir. Bir meditasyon içinde uygun bir zaman. Evet, daha düşünmek, karar almak, odaklanmak adına. Evet, Güneş Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen açı var. Kendinizi daha iyi hissedebilir, geleceğe umutla bakabilir, yaşam enerjiniz yükselebilir. Yine 10. evinizle 2. eviniz arasında, burada zaten 10. evinizde bir stelyum var burada. Sizi ileriye taşıyacak kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili olumlu bir gelişme, maddi bir anlaşma, maddi gelişmeler, kariyerinizde hani olumlu maddi bir takım gelişmeler olabilir ve bir kazanç elde edebilirsiniz, bir gelir elde edebilirsiniz. Ve bu sizi hani daha iyi hissetmenize sebep olabilir. Güneşin Kiron'la bir kare açısı var akşama doğru. Ama tabii ki bütün gün, hatta bir iki gün burada birkaç gün etkisini gösterecek. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinizi biraz huzursuz, keyifsiz hissedebilirsiniz. Biraz böyle bir özgüven düşüklüğü, endişe durumları olabilir. Özellikle ne ile ilgili? Hani kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili veya annenizin bir rahatsızlığı varsa aile üyelerinin, onların sağlığıyla ilgili biraz kendinizi endişeli de hissedebilirsiniz veya kendi sağlığınızla ilgili. Burada zaten 10. evinizde 1. ev arasında birazcık hani kariyerinizle ilgili bir endişe durumunun olabileceğini, keyif konfor alanınızda, rahatınızla ilgili, toplumsal statünüzle ilgili konularda biraz kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Evet, Venüs'ün Lilith'le bir burada karşıt açısı var. İkili ilişkilerinizde ve maddi konularda yalan, hile, aldanma gibi durumlara dikkat edin. Bu alanda kendinizi de içsel olarak endişeli ve kaygılı hissedebilirsiniz. Burada 10. evinizle 4. eviniz arasında özellikle de hani ev, aile, yuva konularında hani ikili ilişkiler, maddi konularla ilgili biraz bir gerginlik, huzursuzluk olabilir. Toplumsal statünüz, kariyerinizle ilgili kendinizi biraz kaygılı ve endişeli hissedebilirsiniz. Biraz korku durumlarınız olabilir. İçsel olarak yani böyle bir endişeleriniz olabilir. Evet, 3 Ocak Salı günü. Evet, Ay İkizler Burcu'na geçecek sabah saatlerinde 2,5 gün burada nerede ilerleyecek? İşte Salı, Çarşamba ve Perşembe'nin bir kısmı burada ne yapacak? İkizler Burcu'nda ilerleyecek ve sizin de 3. evinizde ilerleyecek. İletişim konuları, trafik, kısa seyahatler, eğitim, ticaret, anlaşma, sözleşme gibi konular gündeminizde olabilir. İletişiminizde bir artış olabilir. Duygularınızda değişkenlikler, kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Başkalarıyla daha çok iletişim kurmak, araştırma yapmak, kitap okumak, bilgi toplamak, eğitim almak isteyebilirsiniz. Olaylara duygusal değil, daha mantık açısından bakabilirsiniz. Zaten sizin de hani 3. evinizde bu alanla ilgili kardeşlerinizle, yakın çevreniz, komşularınızla daha çok bir ilgilenme, işte bir kısa seyahate çıkma gibi gündemleriniz olabilir. Yönetici Merkür'e baktığımız zaman Merkür 10. evinizde, yani burada daha çok anlaşma, sözleşme konularını bize gösteriyor. Nedir? Kariyerinizle ilgili, kariyerle ilgili bir anlaşma konusu veya kariyerinizi ilgilendiren bir alanda veya işte toplumsal statünüzü ilgilendiren bir alanda bir karar alma, bir anlaşmaya varma gibi durumlar olabilir. Akşama doğru da burada Mars'ta da bir kavuşma var. Biraz kendinizi akşama doğru demeyeyim, daha çok böyle 9-10 gibi bir kavuşma olacak. Ama yine de işte akşama doğru etkileri başlar. Biraz kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Tabii diğer taraftan Venüs'ün Kova burcuna geçişi var. Bu da 27 Ocak'a kadar ve 11. evinizde ilerleyecek.
Burada daha çok arkadaşlarınızla vakit geçirmek, sosyalleşmek, sosyal alanlara girmek isteyebilirsiniz. Bir fikir alışverişi içinde olmak, bilgi alışverişi içinde olmak isteyebilir. Bu dönem tanıştığınız kişiler daha farklı, sıra dışı, marjinal, astrolojiyle ilgilenen kişiler olabilir. Veya siz daha çok böyle teknolojiyle, bilimsel konularla, astrolojiyle ilgilenebilirsiniz. Veya işte 11. evinizde böyle sosyal yardımlar, işte yardım grupları varsa bunlarla daha çok haşır neşir olabilirsiniz. 11. evinizde internet üzerinden yaptığınız bir iş varsa buraya daha çok odaklanabilir ve buradan size bir fırsatlar gelebilir. Bu alanda ikili ilişkilerinizde bir yoğunluk olabilir. Maddi bir takım fırsatlar karşınıza çıkabilir. Maddi açıdan böyle bir özgürleşme isteğiniz yükselebilir bu dönem. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz, farklı kişilerle. Evet, onun haricinde Venüs nereden geliyor sizin? İkinci evinizden geliyor ve yedinci evinizden geliyor. Bakın hani burada arkadaşlarınızla maddi ortak bir iş, ortak bir çalışma, bir kazanç elde etme veya nedir? Zaten yedinci evinize bir üçgen açı atacak. Ve üçüncü evinize. Onun haricinde arkadaşlarınızla ortak bir iş olabilir, bir anlaşma, internet üzerinden ortaklı bir işiniz olabilir gibi gündemleri gösteriyor. Tabii yöneticiye bakalım. Yönetici Satürn zaten o da 11. evde. Burada bahsettiğim konuları yine aynı şekilde vurgu yapıyor Satürn. Buradaki sorumluluklarınıza. Diğer yönetici nerede? Uranüs, o da ikinci evinizde ve gündemin yine daha çok parayla ilgili konular, gelir kaynaklarınız, kazancınızla ilgili konular, işler olacağını bize gösteriyor. Venüs'ün buradaki hareketiyle birlikte. Evet, 4 Ocak Çarşamba günü. Evet, Venüs'le Jüpiter arası 60'lık bir açı var. Çarşamba günü ikili ilişkilerde ve maddi konularda fırsatlar karşınıza çıkabilir. İkili ilişkilerinizde bir yoğunluk olabilir, maddi alanda bir hareketlilik olabilir. Kazançlarınızda, gelirinizde bir hareketlilik olabilir. Ancak bunları değerlendirmek, bir kazanç elde etmek sizin elinizde. Kendinizi daha neşeli ve keyifli hissedebilirsiniz böyle birkaç gün.
Burada sizin 11. evinizle 1. eviniz arasında özellikle siz kendinizi daha pozitif, daha hareketli hissedebilirsiniz ve bu hareketliliğiniz de sizi sosyal çevrenize, arkadaş çevrenize yansıyabilir. Onları daha böyle destekleyebilirsiniz. Veya oradan gelecek işte arkadaşlarınızla yaptığınız ortak bir iş, ortak çalışma veya işte sosyal alanınızda çok aktif olabilirsiniz. Veya işte bu internette bir iş yapıyorsanız bu alanda bir hareketlilik sağlayabilirsiniz. Sizin enerjiniz bu alanı daha böyle hareketlendirebilir. Kazançlar elde edebilirsiniz. Kazanç fırsatları da iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Evet, 5 Ocak Perşembe günü. Evet, Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Akşam saatlerinde eviniz, ailenizle, vatanla ilgili gündemler olabilir. Yengeç konuları. Daha duygusal, paylaşımcı, çevrenize karşı daha duyarlı olabilirsiniz. Hisleriniz güçlenebilir, tepkileriniz duygusal olabilir. Daha geçmişe ve anılarınıza, yaşadıklarınıza odaklanabilirsiniz. Burada sizin zaten Perşembe, Cuma günü nerede ilerleyecek? Sizin de 4. evinizde ilerleyecek. Daha çok gündeminizde, evinizde, ailenizle ilgili gündemler olabilir. Evinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Gayrimenkullerle ilgili konular varsa bunlarla ilgili konular daha çok gündeminizde olabilir. Güneş, Uranüs arasında bir üçgen açı var. Kendinizi daha hareketli, heyecanlı, enerjik hissedebilirsiniz. Özgür olma duygularınız yükselebilir. Farklı, sıra dışı fikirleriniz olabilir. Teknoloji, bilim ve astroloji gibi konular daha çok odak noktanız olabilir. Burada sizin ikinci ve 10. eviniz arasında bir gelir elde etme, bir kazanç, kariyerinizden bir kazanç elde etme, kariyerinizle ilgili maddi konularda ani gelişmeler, ani haberler, beklenmedik durumlar, tabii olumlu, yani bir anda bir kazanç elde etme gibi, işte gelirinizde bir artış olması gibi bir durum olabilir. Özellikle de burada Güneş hani 5. evinizden de geliyor. Hani toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konu da olabilir. Burada severek yaptığınız, hobi olarak gördüğünüz bir işiniz varsa bu alandan da bir kazanç elde edebilirsiniz. Evet, 6 Ocak Cuma günü. Evet, Ay ile Güney Ay düğümü arasında üçgen açı var öğleden sonra. Biraz daha böyle geçmiş konulara odaklanabilir, derinleşebilir, çözüm yolları arayabilir veya burada pardon, burada dönmüş, hemen çeviriyorum.
Evet, burada 4. evinizle 8. eviniz arasında daha çok birazcık daha ev, aile, yuva konuları ile ilgili geçmiş konulara odaklanabilirsiniz. İşte bu da nedir? İşte krediler, bankalar, ödemeler, zaten bu alanda hani bir sıkıntı yaşadınız. Ödemelerle ilgili bir süredir zaten sizin krizler alanınız burası. Bankalar, ödemeler, vergiler, belki sağlıkla ilgili birazcık daha hani bu alana biraz düşünme, derinleşme, karar almaya çalışma gibi bir durumunuz olabilir. Ev, aileyle ilgili. Birazcık daha burayı hani hayal kurma ya da işte burayı biraz daha şifalandırma gibi bir durumunuz, dönüştürme gibi bir çalışmanız da olabilir. Aile Kiron arasında bir kare açı var. Geçmiş sıkıntılarınıza odaklanabilir. Kendinizi biraz huzursuz ve keyifsiz hissedebilirsiniz. Kiron zaten birinci evinizde. Siz zaten özgüven anlamında çok zorladı, düşürdü. Biraz kendinizle ilgili tatminsizlikleriniz var zaten. Burada özellikle ev, aile, yuvayla, gayrimenkullerle ilgili konular sizi birazcık hani keyfinizi kaçırabilir. Kendinizi biraz daha hani geçmişe odaklanıp bu alanda biraz huzursuz hissedebilirsiniz. Evet, 7 Ocak Cumartesi günü Yengeç Dolunayı var. Onu Ocak videosunda anlatmıştım. Ancak tekrar ayrıntılı anlatacağım. Şimdi 8 Ocak Pazar gününe geçiyorum. Evet, Pazar günü Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Pazar, Pazartesi 2,5 gün burada Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Sizin de 5. evinizde ilerleyecek. Ateş enerjisiyle daha hareketli olabilir. Gezmek, eğlenmek, duygularınızı göstermek, sahnede olmak, ortaya çıkmak isteyebilirsiniz. Liderlik ve yöneticilik duygularınız yükselebilir. Başarılı olma duygularınız yükselebilir ve kendinizi göstermek, sahnede olmak isteyebilirsiniz. Özellikle burada 5. evinizde ilerleyeceği için çocuklarınızla vakit geçirmek, belki işte güzellik, estetik konularıyla ilgilenmek veya birazcık eğlenmek, gezmek isteyebilirsiniz. Birazcık hani hobilerinizle ilgilenmek gibi durumlarınız veya biraz işte spor yapmak gibi durumlar olabilir. Tabii yönetici baktığımız zaman 10. evde, tabii eğer beraber olduğunuz biri varsa onunla vakit geçirme gibi durumlar olabilir. Veya işte burada yönetici Güneş 10. evinizde, hani beraber olduğunuz kişiyle hani bir karar alma, yani evlilik adına belki bir karar alma gibi veya bu tür konuları konuşma veya severek yaptığınız hobi olarak uğraştığınız bir konu varsa bununla ilgili kariyer çalışmalarınız gibi durumlar olabilir. Çocuklarınızın kariyeriyle ilgilenme gibi yine durumlar olabilir. Evet, bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.